Medeniyetlerin başkenti Tarsus'tan hepinize merhabalar. Tarsus Medeniyetler Beşiği olarak Tarsus'un yöresel lezzetlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizleri Tarsus'un vazgeçilmezi şalgam içeceğinin yanına en güzel yakışan lezzeti kazan simidi ile buluşturacağız. Kazan simidine dair sözümüzü Tarsus'un Evliya Çelebisi Rıfat Çınar'a bırakıyoruz.
Bugün Tarsus'ta en güzel kazan simidi yapan bir abimizin mekanındayız şu anda. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Şu an kazan simitlerini ateşe, fırına atıyoruz.
Evet.
Ee, ve bu tavada değil, değil mi usta?
Orijinal taşta pişiyor.
Orijinal taş üzerinde yapılıyor. İlk aşaması şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz. O e, batırılan şey nedir acaba?
Şimdi o kazan önce kazanda haşlanıyor.
Evet.
Ondan sonra ocağa atılıyor. Kazana girmeden ocağa girmez.
Evet, evet.
Kazan simidin özelliği o yani.
Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda simit yapmaya başlıyor. Ustam bu arada sizi de bir tanıyalım. Bize bir dönün ekrana bir dakikalığına. Sizi de bir tanıyalım.
Benim ismim Mahmut.
Kaç yıllık ustayız?
elli senelik.
elli yıldır e, simit pişirimiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Hakiki en eski ustalardan biriyiz yani.
Evet.
Ustam bu işin piri olmuş.
Hepinizi kazan simidini tatmaya Tarsus'a davet ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.